Yine kadınların katıldığı bir başka etkinlikse Artkolik'in kurucusu Nazlı Keçili'den geldi.
Bugün hala yurt dışındaki okullarda, e, e, daha doğrusu müzelerde kadın erkek sayısı eşit değil. Sadece galerilerde yüzde beş civarında bir eşitlik var. Yüzde yetmiş erkek sanatçılara yer veriyor müzeler.
Keçili, moderatörlüğünü üstlendiği Sanat Tarihinde Kadın temalı seminerde Buket Şakarca'nın anlatımıyla davetlilere farklı bir sekiz Mart yaşattı.
Dünya Kadınlar Günü'nde e, yaratıcı, verimli kadınların, üretici kadınların üzerine konuşmak çok keyifliydi. E, hocam e, gerçekten de sanat tarihinde e, kadının rolünü e, en başından sonuna getirdi, gösterdi. Ben bir tek e, ona mikrofonu vermeden önce şey demek istiyorum. Her şeye rağmen e, elimizdeki gücün e, çok önemli olduğunu e, unutmayalım. E, bugün e, dünyanın bu noktasında yol göstericilerin hepsini e, anneler ve öğretmenler yetiştiriyor. Dolayısıyla bunların çoğu da kadın oluyor. E, kadınlarımızın gücünün farkına varması, ayaklarının yere basması ve kendilerini geliştirmesi, asla pes etmemesi gerekiyor.
Cemiyet hayatından ünlü kadınların ilgi gösterdiği bu söyleşiyi dinleyenler arasında Nina Lodrik, Füsun Topbaş ve Deniz Öztarhan da bulunuyordu. Nilgün Keçili, kızı Nazlı Keçili'nin bu keyifli seminerini büyük zevkle dinledi. dokuz Mart'ta doğan ancak her sene Kadınlar Günü'nde doğum gününü kutlayan Nazlı Keçili yine geleneği bozmadı. Nazlı Hanım seminer sonrası gelen doğum günü pastasıyla yeni yaşını bir gün önceden kutlamış oldu.